elli dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, altmış milyon ve sonunda bitti. Bir Minecraft dünyasının çevresini tamamen bloklarla çevreledim ama akıllarda hala tek bir soru var. Eğer bu blokları bu kısımdan değil de bir blok geniş bir kısımdan çekseydim ekstra olarak kaç bloğa ihtiyacım olurdu? Minecraft'ın yatay düzlemdeki büyüklüğü altmış milyon altmış milyon. Bu sayının iki katı mı olması gerekirdi veya üç. Aslında cevap sizi çok şaşırtacak. Sadece sekiz bloğa ihtiyacınız olurdu. Bunu daha net görebilmemiz için buraya küçük bir satranç tahtası koydum. Blokları bir metre uzaklaştırınca boş kalan kısımları bir sayalım. Sonuç sekiz blok çıkacaktır. Bu olay sadece kareler için de geçerli değil. Dikdörtgenler ve daireler için de. Hatta şu anda izlediğiniz monitör ya da telefon için de geçerli. Bunun hesaplaması ise tam sonuç alabilmek için metre değil feet üzerinden hesaplamamız gerekiyor ve bu da iki pi'ye eşit geliyor. Ben az önce daireler dedim değil mi? Evet, daireler için de geçerli. Ama maalesef bunu Minecraft'ta göstermem imkansız. Bunu görmek isterseniz Mark Rober'ın kanalına gidip bir bakabilirsiniz. Ama benim şimdi burayı düzeltmem gerek.